Efendim, enerji uzmanı ve eğitmeni Aynur Apaydın bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhaba.
Ne güzel enerji verdiniz bize programımıza. Bu arada bir şey de söylemem lazım. Biz yayına başlamadan önce zaten birlikte böyle bir kuliste konuların üzerinden geçmekle kalmadık. Bir de enerji çalışması yaptık. Çok iyi geldi. Şimdi belki ufak bir uygulama da burada canlı yayında sizlerle yapacağız.
Evet.
Enerjiler hayatımızı nasıl etkiler?
Aslında hayatın temelinde enerji var. Her şey enerji. Olumsuz enerji diye bir şey yok aslında ama olumsuz olarak hissettiğimiz durumlar dönüştürmeyi bilmek gerekiyor. Enerji terapisi bu anlamda devreye giriyor.
Evet.
Enerji terapisini dersek şayet zihin, beden ve ruhtan oluşuyoruz bizler.
Evet. Hı hı.
Ruha ait, enerji bedenine ait bir tedavi yaklaşımı enerji terapisi.
Hı.
Ama bu tanımı belirtmek istiyorum. Enerji EFT'si ile gelen, emotrance bilgisiyle gelen bu iki teknikle alakalı bir tanımdır bu teknik, tanımlama.
Hı hı.
Çünkü enerji müdahalesi çok farklı teknikler var ve branşlar var. Benim favorilerim enerji EFT'si ve emotrance yöntemleri.
Nedir onlar?
Şimdi detaylı açmadan çok şey konuşacağız, uygulayacağız aynı zamanda.
Hı hı.
Enerji EFT'si 80 yılından beri uygulanan bir teknik aslında EFT yöntemi. Şu anda 2011 yılında güncellenmiş, en güncel ve en ileri haliyle uyguladığımız enerji blokajlarını açmakta ve enerji akışını sağlamakta çok etkili bir yöntem.
Hı.
Emotrance da hakeza aynı amaçla uygulanan bir yöntem ve 2002 yılından beri uygulanıyor. İkisinin de keşfi Sylvia Hartmann'a ait. Pardon, çok özür dilerim. Emotrans'ın keşfi Sylvia Hartmann. 2011 yılında da EFT'nin güncellenmesi yine Sylvia Hartmann'a ait.
Hı.
Düzeltmek gerekir. Dolayısıyla biz enerji EFT'sini ve emotrance'ı enerji terapisi olarak tanımlarsak şayet enerji bedenimizi en sağlıklı hale getirmek için uyguluyoruz ve her şeyi dönüştürüyor.
Hı. Bütün kişisel taktığımız, işte bu olmuyor, şu olmuyor, kilo veremiyoruz, işte ilişkilerimiz yolunda gitmiyor, para kazanamıyoruz, işte vesaire vesaire, çocuklarla aram çok kötü, çocuklarımla falan gibi, işte annemle babamla konuşmuyorum.
Hı hı.
İşin içine her şeyi dahil edelim hayatla ilgili.
Bunların hepsi sadece enerji ve dönüşebilir.
Heh.
Burada biz her şeyden besleniyoruz. İlişkilerimizden, doğadan, topraktan, her şeyden besleniyoruz.
Hı hı.
Ve ne kadar çok enerji bağlantısı varsa o kadar iyi. Çünkü bizim enerji bedenimizin gıdası enerji. Daha fazla temas, daha pozitif enerji demek.
Hı.
Ama Temaslarımızda sorun yaşıyorsak şayet orada tıkanıklık var demektir. Tıkanıklık varsa kaos var, sorun var demektir. Hayatımızda sorun varsa bileceğiz ki enerji bedenimizde akmıyor enerji. Bir yerlerde tıkandı. Ve bunu biz hissederiz.
Tıkandı.
Herkes hisseder. Bazen boğazımız düğüm düğüm olur. Bazen yüreğimize bir şey oturur. Bazen sırtımıza yükler taşıyor gibi hissederiz. Bunlar sadece enerji tıkanıklığıdır. Bir olay olmuştur. O olaydan beri artık o oradadır. Ve dokunmazsak şayet ölünceye kadar bizimle devam eder.
Birikiyor mu?
Yapmamız gereken şey enerji farkındalığı. Biz dolayısıyla aslında çok şeyde uyguluyoruz. Problem olarak gördüğümüz her şeyde uyguluyoruz ama genelde başlık isteyebiliyor danışanlar ya da bilmek isteyenler. Enerji terapisiyle olumsuz duygularımızı dönüştürebiliriz. Olumsuz bizi bloke eden inançlarımızı dönüştürebiliriz. Ki bizim inançlarımız, dünya ile ilgili inançlarımız, kalıplarımız olumsuzsa şayet, kendimizle ilgili inanç kalıplarımız, hayatla ilgili, yaratıcıyla ilgili olumsuz inanç kalıplarımız bizim hayatımızı, bugünü ve geleceğimizi şekillendirir ve çok etkilidir. Bunları pozitife değiştirdiğimiz zaman dönüşüm de muhteşem olur. Bunu yapabiliyoruz. Geçmişte yaşadığımız olumsuz bir anı varsa yıllardır taşıyoruzdur, yaşamışızdır ve tamamen gerçektir. Ama enerji zihnimizde kayıtlıdır o, bize ait bir gerçekliktir. Enerji EFT'siyle geçmişe gidip oradaki dışarıdan bakıp kendimize orayı iyileştirebiliyoruz. Anı değişiyor. Orası değiştiği zaman enerji zihninde yaptığımız iyileşme bugünü de iyileştirir ve geleceğe de faydası olur.
Kelebek etkisi gibi.
Aynen öyle. Geleceğe dair meydan okuyan bir tablo var. Farz edin ki bir iş görüşmeniz var, bir önemli buluşmamız var. O ana gidip kendimizi orada görüp oradaki nasıl hissediyorum ve neye ihtiyacım var? Orayı iyileştirdiğimizde pozitif bir yaratım yapmış oluyoruz. İyileştirme, bir anı yerleştiriyoruz geleceğe. Başka birine hediye gönderebiliriz. İlişkilerimizde iyileştirme yapabiliriz. Aşk acısında çok etkilidir mesela.
Ya.
Para problemleri, kariyer, iş geliştirme olaylarında yine olumsuz, zaten bloke eden her şey bizim inançlarımız.
Evet.
Onları dönüştürdüğümüz zaman yine aynı şekilde hayat dönüşür. Performans, spor vesaire o durumlarda uygulayabiliriz. Kilo problemleri, bağımlılıklar yine aynı şekilde. Bazen döngüye girmiş problemlerle gelir danışanlar ve çok şikayet vardır. Hep aynı tip erkekleri hayatına çekmek ya da hep aynı tip duygular yaşamak ya da aynı tip kadınlarla birlikte olmak ve bundan şikayetçi olmak ya da aynı ortaklıklar veya benzer dönemlerde sık sık aynı hisleri, olumsuz hisleri yaşatan insanlarla karşılaşmak.
Ya, değil mi?
Burada yine o döngüyü kırabiliriz. Çünkü orada amaç enerji bedeni bir anda bir şey olmuştur ve enerji bedeni artık eskisi gibi çalışmıyordur. Ve o anda kırılma eğer iyileştirmezsek farklı dönemlerde tekrardan ortaya çıkar ve beni iyileştir çığlığıdır aslında bu. Beni fark et, beni iyileştir.
Ki her defasında daha şiddetli vurur ki fark edesiniz diye.
Tabii.
Dolayısıyla biz ilkini çalıştığımızda ne zaman gerçekleşmiş o döngünün başlangıcı, onu bulup dönüştürdüğümüz zaman o şey gibi artık hepsi taşlar gibi, diğerleri de domino taşı gibi diğerleri de iyileşir.
Domino taşı gibi gidiyor.
Bugün iyileşir ve geleceğe dair o döngü de kırılır artık. EFT ile bunu yapabiliriz. Onun dışında bazı danışanlar enerjetik varlıklarla ilgili sorunlar yaşarlar.
Ha.
Enerji EFT'si ile normalde bunu bilmez çoğu kişi.
Evet.
Enerji EFT'si ile gelen bilgidir bu. O durumlarda da enerji EFT'si müdahalesi yapıyoruz, terapi müdahalesi yapıyoruz. Ben çalışmalarımda dediğim gibi 9 dalda uygulayıcılığım ve uzmanlıklarım var.
Hı hı. Hı hı.
3 dalda eğitmenliğim var. Favorilerim, tercih ettiğim çalışmalar genellikle, çünkü her bilgi çok kıymetli, hepsinden faydalanıyorum ve her bilgiyi bana ulaştıran tüm hocalarıma sonsuz şükran ve selam buradan.
Evet.
Ama favorilerim enerji EFT'si ve emotrance. Enerjetik varlıklardan bakarsak enerjetik ilişkiler. Ben hızla devam ediyorum isterseniz.
Lütfen, ben yani hiç kesmeden dinliyorum.
Evet.
Sizi çok güzel anlatıyorsunuz.
Enerjetik ilişkiler, biz her şeyle enerji ilişkisi içerisindeyiz ve bu otomatik gerçekleşir ve asla planlamayız. Sabah girdiğimiz zaman tanıştığımızda bir bağlantı, dokunduğumuz, temas ettiğimiz herkesle, doğayla, güneşle, toprakla, hayvanlarla, bitkilerle temas halindeyiz ve insanlarla, ilişkilerle besleniyoruz ve doğal akışında olmalı.
Hı. Hı.
Ne kadar çok o kadar iyi demiştik. Ama enerjetik varlık konseptini ilk defa konuşuyoruz açıkçası.
Evet. Burada da ilk defa konuşuyoruz bunu.
Evet, enerjetik varlıklar genelde doğaüstü varlıklar olarak değerlendirilir. Bu da tabii gizemli ve bilinmeyen bir alan olduğu için korkutur genelde insanları ve kapatmayı tercih ederiz.
Hı.
Ama enerjetik varlıklar her yerdedir. Ve biz insanların sadece doğaüstü varlıklar olarak bakmak gerekiyor. Enerji EFT'siyle gelen bilgiyle beraber bunu açıklamak istiyorum. Şöyle ki, biz insanlar otomatik olarak enerjetik varlık oluşturma özelliğine sahibiz.
Hı hı.
Farkında olmadan bunu yapıyoruz. Ama bu kötü bir şey mi? Değil, besleniyoruz. Şöyle ki ama bir kişinin bir şeyden, birinden bahsediyormuş gibi bahsettiği durumda, farz edin ki bir adam, bir erkek ya da bir kadın arabasından bahsederken benim güzel kızım dedi.
Hı hı hı.
Kişiselleştirdi. Bir enerji varlık oluştu orada. Enerji varlık dediğimiz şey kendi iradesi, düşüncesi olan bir varlık haline dönüştü o otomatik olarak.
Evet.
Bu sorun mu? Hayır, sorun değil çünkü ben seviyorum arabamı, sorun değil, besleniyorum, gayet güzel.
Evet. Evet. Evet.
Ama bazen hastalığını, bu hastalık beni kahrediyor. Kim? Hastalık. Hastalık artık onun için hastalıkla mücadele değil, bir enerji varlıkla mücadeleye dönüşüyor.
Hı.
Bir varlık var orada bizim çözmemiz gereken. Onun dışında Facebook zararlı, aşk kahrediyor, aşk acıtıyor kalbimi. Aşk enerjetik varlık oldu.
Nasıl programlarsak kendimizi öyle oluyor.
Aynen para için aynı şekilde mesleğimiz. Mesleğimiz bizim beslendiğimiz bir pozitif de olabilir ama kabusumuza dönüşen bir varlık haline getirmiş de olabilir eğer sevmiyorsak.
Tabii.
Dolayısıyla vatan, şirket, okul, genel anlamda her şeyi biz bir kişiden bahsediyormuş gibi bahsettiğimiz her tablo bizim için artık enerji varlık, enerjetik varlık.
Hı hı.
Ama bize gelen bu bilgiyle beraber biz bundan korkmalı mıyız? Besleniyorsak hayır. Fakat eğer ki kişi yalnızlık mesela, sigara benim arkadaşım oldu.
Hı.
O iki artık sigara bir enerji varlık.
Hı.
Sigaradan kurtulmak isteyen bir kişi, bırakmak istiyorsa şayet, farklı prosedürlerimiz var aslında uygulamalarda. Ama enerji varlık açısından değerlendirilmediği sürece iyileşmeyecek sorunlar var.
Hı.
Yani o varlıkla ilişkisini artık özgürleştirmek gerekir.
Hı hı.
Yani bu bir doğaüstü, uzaylı, melek, şeytan, hayalet dışında artık bir yalnızlık duygusu, bir öfke duygusu bile ya da iç sesi onun şeytanı haline gelmiş olabilir.
Hı hı.
Öyle baktığımız zaman hızla dönüşen problemler deneyimliyoruz. Bir örnek yaşamıştık. Bu tabii danışan gizliliği açısından çok kısıtlı şekilde anlatacağım.
Hı hı.
İl dışından bir danışanım aramıştı. O zaman İzmir'de ikamet ediyorum. İçimden bir ses bana oğluma zarar ver diyor, bıçakla diyor demişti.
Hımm.
İç ses, bir ses. Bu direkt bize şunu çağrıştırır. Bir enerjetik varlık. Yani burada bir ciddi bir şey var. Doktor kontrolünü tabii ki tavsiye ediyoruz. Ama orada yapmamız gereken şey, biz enerji uzmanları enerjisel açıdan da bakmak durumundayız.
Tabii.
Oradaki durum enerji varlıktı. Ufak telefonda küçük bir rahatlaması için uygulama yaptık. Sonrasında bizi ziyaret etti. 3 saatlik bir çalışmayla. Enerjetik varlığı çalışmalarda biz görmeyiz. Danışan kendisi tanımlar. EFT ve Emotrance'da çok etkili kılan da bu zaten.
Hı hı.
Uzman ben sana şunu şunu yaptım. Burada burada bu değişmesi gerekiyor ve hissetmelisin. Artık gideceksin ve böyle böyle olacak. Yok. Burada ne hissettin? Zaten deneyimlediniz biliyorsunuz.
Evet. Bir şey var, bir skala var. Kendinizi şuradan şey gibi ağrı çekiyorsunuz. Ağrınız 1'den 9'a kadar tarif eder misiniz gibi düşünün. İşte 1 ile 9 arası kaç verirsiniz ağrınıza gibi ya da mutluluğunuza ya da onun gibi bir şey.
Evet.
Çok güzeldi.
-10'dan artı 10'a kadar bir skaladır o.
Evet.
Kişinin deneyim, öznel deneyim birimi. Yine EFT, enerji EFT'si, emotrans ve pozitif EFT'de kullandığımız yöntemdir, skaladır.
Hı hı.
Tabloyu alır, kişi deneyimler, ilk geldiği safhada sıfır nötrdür. Bizim için gerçek dönüşüm ve iyileşme artı 10'dur. O süreç kişiye has gerçekleşir.
Hı hı.
Biz de uzman olarak onun yolculuğunda o önüne çıkan taşları veya blokajları kaldırmasında yardımcı oluruz. Ama her kişinin o yolculuğu kendine has oluyor. Geldiğindeki tabloda yine aynı şekilde danışan ifade etti. Varlığı tanımladı. Neye benzediğine dair. Onu gördüğü zamandaki enerji bedenindeki bizim için her zaman enerji bedenidir odak noktamız.
Hı hı.
Hani program başında söylemiştik ya şunları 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 uygularız şu problemlerde. Biz problemleri gördüğümüz zaman amacımız korkuyu değiştirmek, ilişkiyi düzeltmektir aslında ama o tabloya sebep olan enerji olayını saptarız.
Hı hı.
Enerji bedenindeki tıkanıklık sorun olmasaydı asla tablo öyle olmazdı. O yüzden aslında kişiler bize sorunları iyileşsin diye gelirler.
Hı hı.
Biz enerji bedenlerini iyileştiririz.
Tabii.
Enerji bedenleri iyileştiği zaman da fiziksel duygular değişir, düşünceler değişir, bakış açıları değişir ve fiziksel anlamda da iyileşmeler gerçekleşiyor. Artı onu deneyimleyen danışanlarda, yolculuğuna da sadık kalıp deneyimleyenler artık problemle ilgili asla geri dönmezler.
Bugün sabah sizinle makyajda konuştuk ya, birkaç seferdir bana şöyle telefonlar geliyor. Sen yüzüne bir şey mi yaptırdın? Yok yok, kesin bir şey yaptırdın. Diyorum ki ya yok, yaptırmıyorum. Cilt bakımına bile gidemiyorum bir aydır filan.
Evet, yoğunsunuz.
Ama hani mesele şu, iyi hissediyorum kendimi.
Enerji.
Evet, çok iyiyim.
Besleniyorsunuz çünkü. Yani şu anda tabii ki siz konuştuğumuz için bunu biliyorum.
Hı hı.
Normalde sizden gelmesi gerekiyordu bu geri bildirimin.
Hı hı.
Sevdiğiniz bir işi yapıyorsunuz ve buradan pozitif anlamda gelişiyorsunuz.
Evet.
Yaptığımız, şunu ifade etmek istiyorum yeri gelmişken. Yaşadığımız her şey bizi geliştirmek için, tekamül için bize veriliyor aslında.
Hı hı.
Ama zaten bazen de acı gelsin ki gelişelim istiyor insanlar. Acıtıyorsa hala tekamül etmemişiz demektir. Biz yaptığımız çalışmalarla, enerji terapisi çalışmalarıyla o acı olarak hissettiğimiz travmaları, enerjetik travmalar tabii ki bizim için blokajları akıttığımız zaman tekamül ediyoruz işte.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ruhsal tekamül gerçekleşiyor. Siz de aynı şekilde o pozitiflikte şu anda gerçekten kendinizi iyi hissettirecek olaylar deneyimliyorsunuz ve akıyor enerjiniz.
Evet.
Bu da en güzel fiziksel yansımalarıdır zaten. İnsanlar fark ederler.
Evet, ben her zaman şeyi söylüyorum, işte başımıza gelen hep iyi hissettiren şeyler yanında bir de hani bizi kötü hissettiren, o gün böyle modumuzu düşüren şeyleri de aslında şu cebimizde tutmak lazım ki bize ne kazandırdığına baktığımız zaman ne kadar iyi gelir.
Evet, her şey enerji. Hı hı. Evet.
Sonradan çünkü şey deriz, ha bir dakika, bu bana bir şey öğretti aslında. O iyi tarafına bakabilmek yani.
Çok güzel ifade ettiniz aslında ama şunu cebimizde tutmak,
Tutmak derken hani bilgi anlamında.
hatırlamak.
Anlamında mı? Hatırlamak noktasında yaşadıklarımız bize deneyimdir. Ama deneyim dediğimiz şey bazen bizi bloke edebilir.
Hı hı.
Biz o deneyimlerde bize hissettirdiklerini ve verdiği derdi çözmemiz gerekir. Çözmezsek bazen tekrarlayabilir.
Evet, evet.
Ama tabii ki her şey bir öğreti ve o öğretiyi fark edebilmek ve gelişmek gerekiyor.
Evet. Evet, yani söylemek istediğim şey oydu.
Evet. Aynen öyle. Evet, evet, evet.
<chuckles> Fark edip hani öğrenmek, o bize bak bunu öğretti.
Çok güzel. Aynen. Aynen. Kesinlikle evet. Aynı fikirdeyiz. <laughs> Evet.
Hindistan'da bunu yaparlar. Gün bize iyisiyle kötüsüyle ne getirecekse hani şimdiden şükürler olsun.
Hı hı.
Ve günün sonunda da kabul, evet o tekamül dediğimiz şey belki de hani onu kabul edip teşekkür etmek.
Aynen öyle. Kabul. Aynen kabul.
Bugün bunu öğretti bana bu olay.
Kesinlikle. Şunu ifade etmek istiyorum. Kabul ederken, kabul ediyorum derken, affediyorum derken bedenimizde hala bir yerlerde tıkanıklık ve sertlik, bir blokaj hissediyorsak hala kabulde değiliz demektir.
Evet.
Akışa bırak kendini. Ak demekle olmuyor işte. Ama tabii ki çok ümit verici bir şey.
Evet.
Küçük dokunuşlarla o yıllardır taşıdığımız bir aşk acısı, yıllardır taşıdığımız bir travmatik bir utanç kaynağı belki.
Hı hı.
Bunlar dönüşebilir ve belki birkaç dakikada dönüşebilir. O süreç kişiden kişiye değişse de çok pratik yöntemler var.
Evet.
Ve ben de tabii ki Enerji EFT'si, emotrance uygulayıcısı ve eğitmeni olarak her zaman diyorum, tavsiye ediyorum. Zaten paylaşıyorum, uygulama videolarını görüyor takipçilerim ve dilerim ihtiyaç duyan hepimizin ihtiyacı var. Ulaşabilirler ve hayatlarında geçirdiklerinde ufak dokunuşlar büyük değişimler gerçekleştiriyor.
Hem de nasıl.
Yaptığımız her uygulama enerjisel anlamda, enerji dünyasına bir giriş olur bizim çalışmalarımızda.
Hı hı.
Her çalışmayı ki danışanla beraber deneyimlerken bilinci açıktır ama enerji sistemine bağlanır ve kaynağını kendi saptar ve de kendini keşfeder ve orada iyileşmesi gereken şeyi yine kendisi söyler ve onun yönlendirmesiyle iyileşme olayına kadar gideriz. Oradaki yapılan enerjisel anlamda yaptığımız çalışma bazen otojenik olarak farklı şeyler de verebilir danışan bize. Bazen nasıl anlatayım? Mesela problemlerine odaklandığı zaman nasıl bir dünyada yaşadığını sorarız kendisine. Havanın nasıl olduğunu, iklimin nasıl olduğunu, günün hangi saatinde olduğunu. Orada sorunlarının ona hissettirdiği gerçekliği direkt tüm gerçekliğiyle bize ifade eder. Karanlıktayım, bir kuyudayım diyebilir.
Hı.
Bir kapana kısılmış gibi ya da hapishanedeyim diyebilir. Onun söylediği her şey onun gerçeğidir. Biz enerjetik varlıklar noktasında ya da otojenik dünya çalışırken asla danışan yalan mı söylüyor, hayal mi görüyor, ne diyor? Şüphe yoktur. Onun söylediği şey onun tamamen gerçeğidir ve enerjetik varlıklar da dahil enerjisel anlamda vardırlar. Bizim amacımız oradaki olumsuz olarak hissettiği her şeyi iki varlık arasındaki onunla ve onun artık kabusuna dönüşmüş yalnızlığı ya da iç sesi ya da daha farklı varlıklaştırdığı her neyse arasındaki enerjiyi en sağlıklı hale getirip sevgi konumuna artı 10 koşulsuz sevgi kıvamına getirir ikisi arasındaki ilişkiyi.
Evet. Hı hı.
Orada gerçek bir dönüşüm oluyor. Normal şartlarda biz ilişkiyi değiştirmek için yola çıkarız. Varlığı dönüştürmek için değil. Yaptığım çalışmalarda büyük bir ihtimalle genel olarak şunu söyleyebilirim, varlık da dönüşüyor.
Evet.
Tekamül ediyor. Varlığın şekli önce siyahken tanımlaması danışanın tanımıyla sonra renk değiştirip melek olup gidenleri deneyimleyenler oluyor.
Ne güzel.
Çok spiritüel derin çalışmalar yapıyoruz aslında enerji EFT'siyle, emotransla.
Peki biz bugün burada ne uygulaması yapacağız sizinle?
Şöyle bizim enerji kalbi şifası, iyileştirmesi uygulaması yapalım. Bunu her danışanıma tavsiye ediyorum.
Yapalım mı?
Neden bu uygulamayı yapacağız? Enerji kalbimiz bizim enerji bedenimizin nükleer reaktörü gibi. Ne kadar kuvvetli olursa enerji bedenimiz o kadar güçlü ve kuvvetli olur.
Hı hı.
Dolayısıyla günde 3 defa yapılmasını tavsiye ediyorum.
Ah süper.
Küçük bir uygulama, 1-2 dakika, 1 dakikalık belki.
Tamam.
Ben dediğimiz nokta enerji kalbimizdir bizim. Ben dediğim nokta, evet ben biraz dikkatli olacağım, mikrofon var.
Hı hı.
Odağımız burada, derin nefes alıyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz ve enerji kalbimize odaklanıyoruz. Temas ediyoruz ve gülümsüyoruz ona. Enerji kalbim, seni seviyorum. Derin nefes alın. Enerji kalbim, seni seviyorum. Enerji kalbim, seni seviyorum. Onun size cevap vermesini bekleyin. Enerji kalbim, güçlen. Derin nefes alın. Enerji kalbim, güçlen. Enerji kalbim, güçlen. Bir güneş gibi parla. Kalbinizin merkezinden güçlendiğinizi hissedin. Parladığınızı, bir güneş gibi parladığınızı hissedin. Ben parlayan bir yıldızım. Derin nefes alın. Kalbinize gülümseyin. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Evet, çok pratik, çok kolay bir uygulamadır bu ama kalbimiz güçlendiği zaman, enerji bedenimiz kuvvetli olduğu zaman, hani koruma kalkanına ihtiyaç duyarız ya, ona ihtiyaç kalmaz.
Hı. Evet.
Çünkü dışarıdan gelecek olan, hani
Çok sık başıma gelir. Hı.
Bana zarar verici enerji olabilir diye düşündüğümüz, endişe ettiğimiz enerjileri tolere eder.
Ben düşünmüyorum, hissediyorum direkt.
Yani hissettiğiniz anda orada şunu tavsiye edeceğim.
Evet.
Uygulama yaptık ya, hissettiniz ki izleyenler için de bir örnek olsun bu.
Hı hı.
Mesela bir hissettiniz, o his ne? Bedeninize odaklanın, fizik bedene.
Sıkışma hissi.
Sıkışma, hemen odaklanın, elinizi oraya koyun ve niyet edin.
Hı hı.
Bu sadece bir enerji.
Hı hı.
Hızlıca yumuşatıyorum, aksın çıksın ve gitsin.
Hı hı. Hı hı.
O anda hissettiğiniz şey enerji sisteminden gelen bir bilgi. Altıncı hissettiğimiz şey bu.
Hı hı.
Hemen pratik dönüştürebiliriz. Evet.
Süper, tamam.
Evet.
Ya şu an öyle bir his yaşamıyorum ama hani genelde <clears throat> evet.
Evet, anlık o tabii gün içerisinde tabii ki amenna. Gün içerisinde zaten inişler çıkışlar yaşıyoruz. O skalada -10'u da vurabiliriz dibe, artı 10'u da deneyimleyebiliriz gün içerisinde.
Hı hı. Tabii.
Ama önemli olan pratik uygulamalarla hayatımıza o EFT'yi kesinlikle tavsiye ediyorum.
Yani hanımlar için de, yani bizi şu an izleyen herkes için de hani bazen böyle biriyle tanışırsınız ya da işte bir ortama girersiniz ya birinin enerjisi sizi böyle ya iter ya sıkar ya boğar, öyle bir şey hissedersiniz ya da bu modunuz bir böyle aşağı böyle çekildiğini böyle hissedersiniz ya, o tip durumlarda ne yapabiliriz şimdi?
Hı hı. Evet. Orada yapacağımız şey o anda hissettiğimiz şeyin aslında sadece enerji olduğunu hissetmek gerekiyor.
Hı hı.
Gerçek reddetmiyoruz. Hani görmezden gelmek çözmez.
Evet.
Evet var, ne hissediyorum ve neremde hissediyorum? Fiziksel bedende cevap verir çünkü.
Hı hı.
Orada hissettiğim şey oradan gelen enerji akmıyor demektir. O enerji bedenimde sıkışıp kaldı.
Hı. Hı hı.
Bu onun için sorun mu? Değil ama benim için sorun. Çünkü benim enerjim tıkandı.
Evet. Evet.
Orada yapmamız gereken şey odaklanalım. Oraya sevgi gönderebiliriz.
Hı hı.
Hissedip elimize koyup seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum deyip yumuşatıp gönderebiliriz.
Hı hı.
Bu emotrance yöntemidir.
Emotrans yöntemi.
Emotrance yöntemi. Ve çok basit enerji akışını sağlamayı ve geliştirmeyi pratik şekilde dönüştürebiliriz bu yöntemle.
Hı hı. Çünkü yani hani çalışan insanlar da günde kaç kişiyle tanışıyorlar. Birçok işte ben de öyle burada birçok konuk ağırlıyorum, buradan çıkıyorum, başka yerlere gidiyorum filan.
Tabii. Tabii, evet.
Hani gün içinde tanıştığım insan sayısı ve enerji tabii ki dolayısıyla.
Evet.
Hani bazen biri çok yükseltirken enerjimi biri çok düşürebiliyor.
Aynen öyle.
Ya biraz saldırı gibi olanlar var sanki, hani bir atak yapıyormuş gibi gelenler var. Bilmiyorum, belki de hani çok empatik bir durumum var benim o anlamda.
O hissettiğiniz şey tabii ki tamamen sizin gerçekliğiniz. Orada hissettiğiniz şeyi dönüştürebilmek mümkün çünkü sadece enerji.
Hı hı.
Ne hissediyorsanız sizin gerçeğiniz.
Hı.
Hani hayal mi görüyorum, ben mi uyduruyorum?
Evet.
Gerçek. Yapılması gereken şey enerji olduğunu kabul etmek, dönüşebileceğini bilmek ve emotranstan bahsettim.
Tabii.
O gerçekten çok etkili bir yöntem.
Hı hı.
Pratik, hızlı bir enerji blokajı açma yöntemi, geliştirme yöntemi. Tavsiye ediyorum. Onun dışında tabii bu yöntemleri öğrenmek de mümkün.
İşte eğitmenler var, gelip öğrenebilirler.
Artık mümkün. Ya ne mutlu. Bu bir lütuf açıkçası benim için çünkü bilgi çok kıymetli ve bazen bilgi için çok uzaklara gitmek zorunda kalınabiliyor.
Evet. Çok.
Bize öğreten Sandra, benim hocam Sandra Hillavi, sevgiler kendisine. Ülkemize gelip bize öğretti tüm bilgileri.
Hı hı.
Şu an bizler öğretebiliyoruz.
Ne güzel.
Benim tavsiyem, hayatı değiştirmeyi öğreniyorsak, istiyorsak, çok özür dilerim, istiyorsak kendimizi değiştirmeyi bilmek ve EFT ve emotrance yöntemi, kendi kendimize uygulayabileceğimiz, hatta derin tedavi yapabileceğimiz yöntemler.
Hı hı. Hı hı.
Bunu öğrenmek çok mümkün. Yani ulaşılabilir noktalardayız artık.
Evet. O çok önemli.
En azından kendini uygulayabilmek ya da uzmanlaşabilmek de mümkün.
Evet.
Tavsiye ediyorum enerji farkındalığıyla beraber. Dilerim ki en azından bir kişi ulaşabilmek bile, bir kişinin değişimi dünyayı değiştirir çünkü.
Herkese. Ay ne kadar güzel. Tabii ki. Kesinlikle katılıyorum.
İyiliklere vesile olmak.
Bilgi kıymetlidir demiştiniz ya, aklıma nasıl bir anı geldi? 2 yıl önce Mardin'e gittiğimde etrafımızı böyle çocuklar sarmıştı. Biz de hani tipik olarak işte dilenci vesaire bunlara böyle alışık olduğumuz bir ön yargı var ya, ay eyvah şimdi falan.
Hı hı. Evet.
Hayır, çocuklar şöyle geldiler. Size isterseniz buranın tarihini anlatabiliriz.
Wow, evet.
Çok isterim dedim ve gerçekten oturdular, bana oranın tarihini anlattılar ve dedim ki siz çok güzel bir şey, çok özel bir şey dedim satıyorsunuz şu anda.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü bana bilgi veriyorsunuz. Bir mendil satmıyorsunuz.
Aynen öyle.
Bana bir bilgi, bilgi çok daha kıymetli.
Çok, evet.
O yüzden böyle çocuklara dedim ki alın bunu da harçlık yapın.
Evet. Ne güzel.
Teşekkürler falan diye gittiler.
Dönüş olmuş orada.
İşte o bilgi.
Evet. Ne mutlu.
Yani bizim de bu tip bilgilere ulaşabileceğimiz neyse ki sizin gibi uzmanlar var.
Evet, ne mutlu. Evet.
O yüzden ben çok teşekkür ederim. Bugün hem bana hem de bizi izleyen herkese çok güzel şeyler söylediniz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ev sahipliğiniz için, ilginiz için, samimiyetiniz için.
Ne demek efendim? <laughs> Ay ne güzel, çok mutlu oldum.
Çok sağ olun.
O zaman ben şefimi daha fazla bekletmeyeyim, hemen mutfağa geçeyim.
Tabii.